Daha aydınlık bir bakış, daha mutlu bir yüz, daha genç bir ifade. Bütün bu söylediğim kavramlar bizim göz ve çevresiyle çok bağlantılıdır. Yıllar geçtikçe genetiğin etkisiyle yer çekimi, güneş ışığı, sigara içimi, kötü hava şartları, çok fazla mimik kullanmak, bunlar hepsi göz ve çevresindeki dokulara etki göstererek buraları yaşlandırır. Yaşlandıkça nasıl tip değişimler olur? Göz kapakları fazlalaşır, ki kaşlar aşağı doğru yer değiştirir, kenarlarda kırışıklar olur ve alt kapakta da hem cilt fazlası hem de torbalanmalar olur. İşte bu bölgeye yönelik biz göz kapağı estetiği yapıyoruz. Yani blefaroplasti. Blefaroplasti e, nasıl bir işlemdir? Sadece üst göz kapaklarını ilgilendirirse lokal anestezi altında. Fakat hem üst hem alt kapaklar yapılacaksa genel anestezi altında yapılması tercih edilir. Yaklaşık bir saat kırk beş dakika süren bir işlemdir. Ee, ve hasta operasyondan çıktığında e, gözlerinde e, bantlar olur ve göz hafif şişmiş ve kızarmış olur. Ee, çok sık sorulan bir soru, göz kapağı estetiği sonrası iz kalır mı? E, evet kalır. E, fakat dışarıdan bu gözükmez. İz kalır ama dışarıdan belli olmaz. Bunun nedeni şu, gözlerimizi açtığımızda meydana gelen katlantıdan içeri e, biz işlemi yaptığımız için dışarıdan bu pek belli olmaz. Keza alt kapaklarda ise kirpik diplerinden e, bu işlemi gerçekleştirdiğimiz için yine iz çok fazla belli olmaz. Özellikle operasyondan bir ay, iki ay sonra e, neredeyse hiç fark edilmeyecek hale gelir. E, işlem sırasında ne yapıyoruz? Buradaki fazla cildi çıkartıyoruz. Kasları tekrar organize ediyoruz. E, fazla yağ doku var ise, fıtıklaşmış yağ doku var ise özellikle alt kapakta e, bunları alıyoruz. E, gerekiyorsa bu aldığımız yağları yine gözün iç tarafında bu gözyaşı oluğu diye tabir ettiğimiz girinti bölgesine doğru kaydırarak daha düz bir geçiş sağlıyoruz. Operasyondan sonra üst kısımda bir tane dikiş, alt tarafta da ise, alt tarafta ise yedi sekiz tane tek dikiş e, olarak hasta e, çıkıyor. Gözlerin şişmesi, morarması yaklaşık üç dört gün sürer e, ve bantlı olur hasta. E, bu yüzden hasta fiziksel olarak herhangi bir sıkıntı hissetme, hissetmese de e, çok fazla dışarıda sosyal açıdan vakit geçiremez. Ama güneş gözlüğü takan hastalar ikinci güne itibaren dışarıda vakit geçirebilirler. Birinci hafta sonunda bu dediğim dikişler alınır ve yara iyileşmesi başlar. Birinci ayın sonunda ise göz ve göz kapağı tam olarak oturmuş olur ve artık çok daha canlı ve çok daha dinamik bir bakış yakalanmış olur.